You must be kidding. Şaka yapıyorsunuz herhalde.
En başta konuştuğumuz şartlar bunlardı.
This was the agreement from the beginning.
I told you. Size şirkette durumların istediğimiz gibi gitmediğini söylemiştim.
That our business isn't going as we The delivery of the plane is delayed by the company.
Uçakları alacağımız şirket teslimatı erteledi.
We made loss.
Zarar ettik. Sizden yeniden yapılandırma istedim.
I demand a restructuring. We looked into it. There's nothing we can do.
Değerlendirdik. Ama elimizden bir şey gelmiyor.
This is your payment plan.
Ödeme planı bu.
Her ay 10 milyon dolar ödeyemeyiz.
We have a legally binding contract.
Öyleyse biz de yasal haklarımızı kullanırız.
We gave you $250 million.
250 milyon dolar kredi kullandınız.
This is what you agreed to pay.
Ödemeyi vaat ettiğiniz miktar bu.
Bunu ödeyemem, ödeyemeyiz.
Even if I pay you, then I can't pay the salary of my employees.
Size ödesem elemanların maaşlarını bile ödeyemem.
I'll go down.
Mahvolurum, biterim.
You will find a solution.
Buna bir çözüm bulacaksınız.
We don't have to do anything.
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
We
Anlaşma ortada.
either you honor that deal or the bank action, including taking your
Ya bize vaat ettiğiniz parayı ödersiniz ya da bankamız gerekli her şeyi yapar. Buna şirketinize el koymak da dahil.
Bana bakın. Burada olan burada kalacak. Babam asla bilmemeli bu durumu. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Tamam, çıkın şimdi. Ozan sen kal. Ne yapacağız Ozan? Acil para bulmamız lazım. Şirket gidiyor yoksa.
Seni uyarmıştım İlhan. Çok açılıyoruz dedim. Dinlemedin beni.
Geç bunları Ozan, geç. Ne yapacağız onu söyle.
Bilmiyorum. Ya bu kadar kısa zamanda bu kadar çok para nasıl bulunur ki? Diğer bankalara da gidemeyiz. İkisi de sıkıntılı.
Sen bir yolunu bulursun. Bulmak zorundasın.
Tamam sen sakin ol. Ben bir şeyler düşüneceğim.
Lütfen düşün.
Ben geldim.
Neredesin sen?
Ya kusura bakma geç kaldım biraz.
Ağladın mı?
Yo. Uyuyamadım da çok. Şimdi kahveyle toparlarım.
Belki beyaz tişört yapabiliriz.
Yine gelmiş bu.
Evet, bundan sonra beraberiz.
Altına siyah çizme düşündüm.
Adam dışarı çıktı.
Gerçekten mi?
Hı hı, günaydın Deniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Neyse konuşuruz sonra. Siz ne yaptınız?
Tamam hadi gel, hazırız biz.
Hazır mısınız canım?
Hı hı.
Hoş geldin. Ne haber? Keyifli olacak çok. Deniz.
Canım, şöyle birkaç düzenleme yaptım. Şu detayı ekledim.
Hı hı. Hadi başlayalım o zaman. Tamam mıyız?
Tamam değil mi?
Test bakacağım.
Her şey yolunda mı?
Evet Savaş Bey, her şey yolunda.